Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Mustafa Sarıgül'ün yedili koalisyonda C H P'den milletvekili adayı olmasına tepki gösteren Düzce İl ve Merkez İlçe Başkanlarının da aralarında olduğu kırk kişi Türkiye Değişim Partisi'nden istifa ederek AK Parti'ye geçti. Türkiye Değişim Partisi Düzce İl ve Merkez İlçe Başkanlarının da aralarında bulunan kırk kişi Mustafa Sarıgül'ün yedili koalisyon içinde yer almasına tepki göstererek partisinden istifa edip AK Parti'ye geçti. Türkiye Değişim Partisi'nde istifa şoku yaşandı. T D P Düzce İl ve Merkez İlçe yöneticilerinden oluşan kırk kişi partisinden istifa etti. Mustafa Sarıgül'ün yedili koalisyon bünyesinde C H P'den milletvekili adayı olmasına Düzce İl yönetiminden tepki geldi. T D P Düzce İl Başkanı Sezgin Aktaş ve yönetimi partisinden istifa ederek bugün AK Parti'ye geçti. Partide düzenlenen törende konuşan AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, "Biz büyük bir aileyiz. Sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Aynı kırmızı çizgilerde, aynı hassasiyetlerde olaylara aynı pencereden akmaktan dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Aramız hoş geldiniz," dedi. Yaklaşık bir yıldır T D P'de il başkanlığı görevini yürüten Sezgin Aktaş ise, Türkiye Değişim Partisi'nin Düzce'de yaklaşık bir yıldır il başkanlığı görevini yürütüyordum. En üst seviyelere partiyi çıkarttığımı düşünüyorum. Partim bir karar verdi. Millet İttifakı'na bu ülkeyi beş yıl veya on yılını zayi etmeyi kesinlikle uygun bulmadık. Buna müsaade etmedik. Ben ve diğer arkadaşlarımın bu Millet İttifakı'na karşı olduğumuzu belirtmek istiyorum. H D P'nin bulunduğu bir ortamda, H D P'nin isminin bile bulunduğu bir ortamda bizim işimiz olmayacağını düşünerek, Cumhur İttifakı'nın bu ülkeye her zaman faydalı ve güzel işler yaptığını savunuyoruz. Her zaman da bunu söyledik. Başarılı olana her zaman başarılı olduğunu söylüyorum. Bu sebeple beni de bu aileye kattıkları için çok teşekkür ediyorum, ifadelerinde bulundu. Konuşmaların ardından AK Parti'ye geçenlere rozetleri takıldı.